Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bugün sizinle karakter portre çizimi yapacağız. Şimdi ilk önce bir daire ile başlıyorum. Bu daire bizim kafatasımız oluyor. Altına ikinci bir daire koyuyoruz. Ve bu ikisini birleştiriyoruz. Tam yandan baktığımızda bu şekilde gözüküyordu daireler ve böyle birleştiriyorduk bunları. Hatta çene bu daireye bağlanıyordu. Buradan da boynu iniyordu. Bu çeneyi kesen şey de kulağı oluyordu. Burada biraz daha yüzünü dönmüş bir portre görüyoruz. Şimdi ikinci bir kurala gelirsek, burada bir orta çizgiye ihtiyacımız var. Şöyle ki karşıdan baktığımızda bizim yüzümüz simetrik ve simetrik olan her şeyde bir orta çizgi çekiyoruz. Karşıdan düz, düz geliyordu. Böyle bir açıda orta çizginin böyle gelmesi gerekiyor. Buna paralel bir şekilde. Çeneyi de aynı buradaki gibi birleştiriyoruz. Kafatası böyle geldi. Hatta kulağı küçük bir şekilde şöyle belli edebiliriz. Ve buradan boynunu indireceğiz. Yüzümüzde önemli dört tane çizgi var. Birincisi saçın bittiği çizgi. İkincisi göz çizgisi. Üçüncüsü burun çizgisi. Ve dördüncüsü ağız çizgisi. Burada bu çizgilerin şöyle gelmesi gerekiyor. Burun çizgisi, ağız ve saç çizgisi. Buraya kadar geldikten sonra burun ile başlıyoruz. Buruna bir daire koyduk ve ikinci bir daireyi ekledik. Yine normalde burnumuzda üç tane daire vardı karşıdan baktığımızda. Burada üçüncü daire çok fazla gözükmüyor. Biraz daha arkada kaldı. Ve bunu orta çizgiyle birleştirdik. Şöyle. Tabi buruna göre değişir. Ben biraz daha kambur bir burun yapmayı planlıyorum. Şu an tamamıyla kafama göre gideceğim. Ne çıkacağına hep birlikte bakacağız. Şimdi kaşını ekliyoruz. Tahmini olarak şöyle gelebilir kaş çizgisi. Şu anda gri çizgileri kullanıyorum. Biraz daha koyu çizgileri daha ayrıntı girerken ekleyeceğim. Şimdi gözlere geldik. Gözler normalde nasıldı? Karşıdan baktığımızda üç göz mesafesi vardı. Bu üç göz mesafesinin ortasında burun vardı. Yani buradaki çizgi bittiğinde burun çizgisi hemen göz başlıyordu.
Burada da aynı şey yapacağız ama buradan dümdüz çıkmayacak. Çünkü bizim çizgimiz böyleydi. Yine böyle gelmesi gerekiyor paralel bir şekilde ve buradan başlaması gerekiyor gözün. Burada da aynı şekilde. İlk önce bir badem şeklinde koyuyoruz gözleri. Yani şöyle olabilir. Resimde her zaman genelden özele gitmek gerekiyor. Önce kabataslağı oluşturduk. Gittikçe ayrıntı gireceğiz. O yüzden ilk önce gözleri sadece bu kadar yapacağız. Geldik ağza. Orta çizgi üzerinden ağzımız şurada geldi. Ve normalde ağzımız gözümüzün hemen hemen şurasından çizgi indirdiğimizde burada bitmesi gerekiyor. Şöyle düz gelmesi gerekiyor. Burada da aynı şeyi yaptık. Şuraya kadar gelecekmiş. Burada da şuraya kadar gelecekmiş. Yani ağzımız böyle gelecek. Üst dudağı çizerken iki tane dairemiz var. Ve bunları birleştiriyoruz. Alt dudağı çizerken ise sadece altına bir çizgi attık. Tamamını çizmemize gerek yok. Bu dudaktan sonra altına bir çizgi daha atıyoruz. Çene başlangıcı. Buraya da daireyi koyduk. Yani çeneyi. Şimdi yüz hattını genel olarak bir daha oluşturduk. Gözden sonra yanak çıktı. Aşağı doğru indi. Buradan bir çeneyi gördük. Yan çeneyi, sonra alt çeneye geldik. Burundan da tam gittiğimizde aynı şekilde kulağa çıkıyor. Yani kulak buradan buraya kadar gelecekmiş. Tabii çizdiğimiz kişi yaşlıysa burnu ve kulakları daha büyük olabilir. Şimdi buna biraz daha ayrıntı girelim. Burundan başlıyoruz. Biraz daha kalemi yakından tuttum artık. Şöyle kemikli bir burun yapalım. Kaşları kabataslak belli edelim. Buradan da kaş gelsin. Gözümüzden şöyle bir şey çıkardığımızda kaş burada bitiyor. Ve gözlere ayrıntı. İlk önce göz pınarı için bir daire. Şöyle gözün de üst çizgisini koyu yaptık. Altını çok fazla bastırmıyoruz.
Şimdi gördüğünüz gibi bu biraz daha genç bir yüz oldu. Ama bunu biraz daha yaşlandırmak istiyorum. Ben bir adama dönüştürmek istiyorum bunu. Öncelikle bir bıyık yaparak başlayalım. Tam burnun şurasından bir çizgi çektik. Şöyle aşağı doğru geldi. Bıyıkları da buradan geliyor. Şöyle üst dudağına kadar düşüyor. Şimdi kaşlara geçtim. Şunu şöyle bağladık. Bunları böyle kıl kıl tek tek uğraşmanıza gerek yok. Yer yer direkt boyayabilirsiniz bu arada. Şurada net bir koyuya ihtiyacımız var. Bunun sonrasında biraz daha ayrıntı gireceğim. Şimdi ikinci aşamamızı yaptık. Şurayı biraz daha koyu giriyoruz. Daha açık tonları elde etmek için kalemi biraz daha uzaktan tuttuk. Şöyle şu şekilde serçe parmağımızın desteğiyle şöyle tutuyoruz. Biraz daha omuzdan yaptığımız bir hareket bu. Şimdi geldik göze. Biraz daha yaşlandırmak istiyorum ben bu figürü. Şöyle getirdik. Gözü şöyle gelebilir. Yaşlandırmak için tabii ki kırışıklığa ihtiyacımız var. Göz taramasında içerisine koyu bir yuvarlak, yanlarına hangi renk olursa olsun gözü net koyu, içinde koyu bir kahverengi yapmak istediğim için yine koyu yapıyorum ama bunlar kadar koyu olmadı.
Şimdi şöyle bir çizgimiz geldi ve buradan elmacığa bağladık. Yine bir alt ton taraması yaptım. Geldim diğer göze. Şimdi dudağın ortasına koyu bir çizgi çektik. Üst dudağı zaten göremiyoruz artık bıyıktan dolayı. Alt dudağı dediğim gibi sadece buradaki çizgimiz önemli. Koyu çizgimiz. Ve kulağa geldik. Kulağı da iki tane daireden bulabiliriz bu arada. Şimdi kulağımızda şöyle bir yer var. Şöyle geldi. Evet, kulak bu kadar yeterli. Şimdi çene yapısına bakalım bir kez daha. Şu çeneyi çok fazla abartmaya gerek yok. Bastırmamıza gerek yok. Şuraya atladık biraz daha. Köşesini gördük. Burayı gri bıraktık. Burayı belli ediyoruz. Ve elmacık kemiklerini çıkartıyoruz.
Alnımızda şöyle bir daire var. Dairenin içerisine kırışıklıklarımızı ekleyebiliriz. Çok da yaşlı birisi olmadı. Biraz daha elli altmış yaşlarında, elli oldu. Bunu o yüzden çok fazla abartmaya gerek yok. Çok bastırarak koyuyla. Şu kadarı yeterli. Şimdi saçına geçtik. Kafatası buradan geldi. Buraya kadar. Saçı şöyle başlar. Düz bir tarama. Sonra bunun net net bazı yerlerinde koyulara ihtiyaç var. Ama çok fazla saç eklemeyi düşünmüyorum. Biraz daha seyrek saçlı olacak. Evet. Böyle. Şimdi biraz daha ayrıntı girdim ve taramaya devam ediyorum. Yaşlandırmak için özellikle kırışıklık ekledim. Ve gömleğini ekledim. Evet, böyle bir karakter çıktı.